on iki Mart iki bin yirmiden itibaren de yurdumuzda çeşitli önlemler alınan Covid, korona pandemi hastalığı Covid on dokuz nedeniyle beraber hafta sonları evde kal uygulaması Cumhurbaşkanımızın ve İçişleri Bakanımızın talimatıyla beraber devam ediyor. Bugün yirmi dört sıfır sıfır itibariyle beraber hafta sonu iki günlük evde kal sokağa çıkma yasağı sona erecek. Akabinde beş günlük iş gününün ardından yine hafta sonu sokağa çıkma yasağı devam edecek. Bilindiği gibi Trabzon'un on sekiz ilçesinden bir tanesi olan Şalpazarı ilçemiz geçtiğimiz günlerde meslektaşlarımız tarafından haber yapıldı. Trabzon'un Covid pozitif vakası görülmeyen tek ilçe diye. Ancak biz korkmaya başladık. Birileri bize virüs bulaştıracak diye. İnşallah virüs bulaştırmazlar diye düşünüyoruz. Şalpazarı'nda genel bir değerlendirme yapalım isterseniz arkadaşlar. Önümüzde on dokuz Mayıs yaklaşıyor. Hıdrellez geldi geçti. Ancak bu sene her şey eskisi gibi olması çok uzun zaman alacak gibi gözüküyor. Yine devletin planlamış olduğu gibi on dokuz Mayıs programı çelenk sunumu ile beraber devam edecek gibi gözüküyor. Biraz da yerelden bahsedelim. Karadeniz bölgesinin tek geçim kaynağı olan fındık olmazsa olmazı, soğuk havalardan dolayı yeteri beslenmeyi alamadı. Ancak kokarca ve küllenme hastalığı var. Tabii bunun alternatif olarak fındık bahçelerinde geçimini hayvancılıkla sağlayan üreticilerimizin gübreleme sistemiyle beraber vurdukları gübrelerle beraber çayırlar da geldi. Zamanı gelince bunlar da motorlarla ve tırpanlarla beraber hasat edecek. Tabii en büyük neden güneşli günlerin gelmesi. Pandemi hastalığı nedeniyle beraber evlerinde kalan yaşlılarımıza bugün on bir on beş saatler arasında İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeyle beraber sokak izni verildi ve yaşlı hastalarımızın sokak iznindeki yaşları görmek, gözlerinde okunan sevinci görmek bir başka oluyor. Ve sormuş olduğumuz yaşlılarımız kendilerine devletimizden Allah razı olsun, yeni bizi dünyaya yeniden getirmiş kadar sevindirdi. İki aydır, iki aydır bir nevi evin içinde kapalı cezaevi gibi göre, görüyorduk dediler.
Çarşamba günü de gençler için bir program var. Dışarı çıkma programı ve devletin uygulamış olduğu programa uyar, uyarsak bu hastalıktan daha erken kurtuluruz. Uymazsak bu hastalık bizimle beraber yaşamaya devam eder diye düşünüyorum. Ancak e, ilçe genelinde, Şalpazarı ilçe genelinde giriş ve çıkış tek olduğundan güvenlik sorunu bir şekilde insanlarımız ve güvenlik kuvvetleri tarafından ateş ölçülerek ilçeye girişi sağlanan vatandaşların ve gurbette gelenlerin de ilgili mahalle muhtarlıklarına bildirmesiyle beraber on dört günlük evde kal programı nedeniyle beraber ciddi bir vaka yaşanmadı. Umarım bundan sonra da olmaz. Tabii bizler ve değerli dostlarımız yılın on iki ayının on bir ayını gurbette çalışır, bir ayını memleketine gelir. Hacı Hıdrellez Bahar Bayramı akabinde Göllü Alan, Kadırga, İzmiş gibi bu bölgedeki insanların kullanmış olduğu dağ, mesire ve yayla alanları bu sene eskisi gibi olmayacak gibi gözüküyor. Şimdilik deneme yayınımızı burada sona erdiriyoruz. İlerleyen günlerde daha değişik sistemlerle beraber siz değerli izleyicilerimizle beraber olacağız.